Yasin Suresi Kur'an-ı Kerim'in Selamün Kavlen Mir Rabbin Rahim Ayeti de Yasin Suresinin kalbidir. Selamün Kavlen Mir Rabbin Rahim'in anlamı. Çok merhametli olan Rab'den bir söz olarak kendilerine selam vardır. Bu ayeti her gün yüz defa okuyan dünya ve ahiret hayatında selamete erer. Hastalıklara, sıkıntılara, dertlere çare olur, selamete çıkar hayırlı dilekleri kabul olur. Selamün kavlen mir Rabbin rahim. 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 Selamün kavlen mir, mir Rabbin rahim. Selamün kavlen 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 mir <laughs> Rabbin rahim. Selamün kavlen mir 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 Rabbin rahim. سلام كافلا من رب رحيم